Gördüğünüz her şey. Evet, rüyalar dahil her şey. Gerçeğin ta kendisidir. Nasıl mı? Aristoteles'in felsefesini anlattığımız içeriği hatırlıyor musunuz? Aristoteles'in yaşadığı dönemin lideri, Makedon İmparator, Büyük İskender'di. Büyük İskender'in doğuda yaptığı büyük fetihlerle birlikte, Antik Yunan kültürü, fethettiği bölgelere yayıldı. Ve buradaki kültürlerle karışıp, yeni, kozmopolit bir kültürün oluşmasına neden oldu. Antik Yunan felsefesi, İskender'in fetihlerine kadar, Truva Savaşı'nın ana konusu olduğu Homeros mitlerinin etkisindedir. İlyada, Helen'in destansı güzelliği uğruna yapılan bir savaşı konu alır. İşte Helenik dönem tanımının kaynağı da budur. İskender'in fetihlerinden sonra, doğudaki kültürle karışan Helenik kültür, yeni ve kozmopolit bir kültüre dönüşmüştür. Helenistik dönemin adı buradan gelmektedir. İskender'in İsa'dan önce 323 yılında ölümüyle başlayan Helenistik dönem, İsa'dan önce 31 yılında gerçekleşen Aktium Savaşı'yla sona erer. Helenistik dönemin kapsadığı zaman, Epiküros'un kurduğu Epikürosçu okul, Kıbrıslı Zenon'un kurduğu Stoacı okul, son olarak da Piron ve Timon'un kurduğu şüpheci okulların felsefesini ihtiva eder. Dönemin bitişine yakın tarihlerde ise, Doğu Zerdüştlüğünün ve diğer inanç öğelerinin hakimiyeti görülür. Helenistik dönem felsefesine yakından bakmak gerekirse, Aristoteles ve Platon'daki gibi sistemli bir felsefe olmadığını görürüz. Bunun sebebi, ahlak felsefesini, nihai ürün üreten felsefe olarak görmeleridir. Ahlak felsefelerinde, Aristoteles ve Platon'un sistemlerinde gördüğümüzün aksine, toplumla ilişkilendirilmiş politik bir ahlak kuramı yerine, daha çok kişinin içsel mutluluğuna odaklanan bir ahlak kuramıyla karşılaşırız.
Ekolleri, ahlak kuramları bakımından ayrı ayrı değerlendirmek gerekirse, Epikürosçulukta bedensel hazları, örneğin cinselliği ve oburluğu, stoacılıkta ise saf ve katıksız erdem önerisinin olduğunu düşünerek, farklı ahlak anlayışlarının olduğu kanaatine varabiliriz. Ancak Epiküros'un erdem anlayışı hakkında yanılmış oluruz. Çünkü Epiküros'un ahlak tanımının merkezine yerleştirdiği apatia kavramı, hiç de bedensel hazları önceleyen türden değildir. Nihayetinde bu ekoller, ahlak felsefelerinin merkezinde benzer öğretileri ihtiva eder. Doğa felsefelerine geldiğimizde ise, Epikürosçular, Demokritos'un atomcu doğa felsefesinin devamı niteliğindeyken, Stoacılar ise Heraklitos'un doğa felsefesine ek olarak Aristoteles'in fiziğini takip etmişlerdir. Bu iki okulun bilgi felsefelerinde ise, tözleri, idealar kuramını, formları reddederek, ancak algıyla oluşabilecek bir bilgi kuramı temeli yatmaktadır. Helenistik dönem felsefesine başlarken, ilk ele alacağımız akım, Epikürosçuluk olacaktır. Epiküros, köken olarak Atinalıdır. Ancak İsa'dan önce 341 yılında, çocukluğunun ve gençliğinin neredeyse tamamını geçireceği Samos adasında doğmuştur. Onun felsefeye ilgisinin, Antik Yunan mitolojisindeki "her şeyden önce kaos vardı" deyişindeki kaos kavramının ne olduğunu sorgulamasıyla başladığı rivayet edilir. Epiküros, Atina'ya ilk ziyaretini 18 yaşındayken askerliği vasıtasıyla yapmıştır. İskender'in ölümüyle Yunan coğrafyasında çıkan karışıklıklarda babası Samos adasından kovulanlar arasındadır. Bu olay sonrası babasıyla buluşmak amacıyla Kolopon'a gider. İlk felsefe öğretmenliğini Lapseki'de ve Midilli'de kurduğu okullarda verse de, uzun ömürlü kurduğu okul Atina'dadır. Bu okul, yapısı itibariyle Platon'un Akademiyasından ve Aristoteles'in lisesinden farklıdır. Akademiya ve lise, resmi statüye sahip ve farklı öğretmenlerden oluşan bir sisteme sahipken, Epiküros'un kurduğu okul çok daha butiktir. Arkadaş çevresinden ve dostlarından oluşan bir kitlesi vardır. Yaşamının tamamını bu okul çevresinde, dostlarıyla geçirmiştir. Ahlak felsefesinde de bu yaşantının izlerini taşır şekilde dostluk kavramı öne çıkar. Hakkında birçok sert iddia ortaya atılmıştır.
Oysa görürüz ki, bu suçlamaların aksine, gayet münzevi bir hayat sürmüş ve haz kavramıyla anlatmak istediği bir kap peynirden ibarettir. Epiküros'un eserlerine gelirsek, birçok eser kaleme aldığı rivayet edilmektedir. Ancak günümüze bir kitapta derlenebilecek kadar eser ulaşmıştır. Bu eserlerin birçoğunun, İskenderiye Kütüphanesi'nin kaderiyle paralel, Aristoteles'in eserlerinin %90'ıyla aynı kaderi paylaşıp yok olduğu düşünülmektedir. Hakkında bilgi kazanabileceğimiz çoğu diğer eser, öğrencilerinin ve kendisiyle yakın dönemdeki filozofların eserleridir. Felsefesine dair ortak bir fikir birliği olsa da, tereddütlü yaklaşmak gerektiğini unutmamalıyız. Epiküros'un felsefesini, üç dalda oluşturduğunu görmekteyiz. Bunlar mantık, doğa felsefesi ve etiktir. Özellikle mantık alanındaki eserlerinin kayıp olmasından dolayı, bu alandaki düşüncelerinin çoğunluğunu, kendisinden sonra gelen Sextus Empiricus ve Diogenes Laertius'tan şerh edildiğini tekrar hatırlatmak gerekir. Epiküros'un mantığında Aristoteles ve Platon'da gördüğümüz töz, erek, ilinek, form gibi kavramlar yoktur. Düşünme ilkeleri ve çıkarım metodları içeren bir mantıktan bahsetmek daha doğru olacaktır. Epiküros kelimenin tam anlamıyla duyumcudur. Algının, bilginin tek ve gerçek kaynağı olduğunu söyler. Yanlış bilgi nedir öyleyse, sorusuna ise, Epiküros'un algı tanımındaki özgünlüğüyle yanıt buluruz. Ona göre, duyumun konusu dış nesneler değildir. Doğa felsefesinde daha detaylı göreceğimiz, detaylı algı mekanizması sunan Epiküros, algının, aslında, nesne ile özne arasındaki akıştan ibaret olduğunu söyler. Ve bu akış, nihayetinde zihnimizde bir imge yaratır. İşte tam da burada yanılsamaya neden olan şey, algı değil, algının nihayetinde üretilen imgenin yanlışlığından kaynaklanır. İmgeyi üreten şey, algıların tekrarından doğan bir birikim ve nihayet bir şema oluşturulmasından ibarettir. Böylece, Kant felsefesinde de daha detaylı göreceğimiz numen, fenomen ilişkisine çok benzer bir bilgi felsefesi görmekteyiz. Epiküros, algının ürettiği imgelerin, doğruluk değerlerinin, algının açık seçikliğiyle orantılı olduğunu söyler. Bu yanıyla da Descartes felsefesindeki apaçıklık fikrinin bir atasını görürüz. Epiküros'un algı kuramını anlamak için bir düşünce deneyi yapalım. Çok uzaktan birinin yürüyerek yaklaştığını varsayalım. Epiküros'un algı tanımı, yaklaşan nesneden, gören göze ulaşan aradaki sinyallerdir.
Görme işlemi ise zihinde gerçekleşir. Gözün algıladığı sinyaller, zihin tarafından geçmiş algılarımızla kıyaslanarak imgeleştirilir. Epiküros'a göre, nesne, göz arasındaki sinyaller yanlış ya da doğru olamazlar. Onlar gerçekliğin kendisidir. Ancak bu sinyalleri işleyen zihinde oluşan imgeler, nesneyi tanımlama yeterliliği açısından doğru ya da yanlış olabilirler. Epiküros, kelimenin tam anlamıyla materyalist bir filozoftur. Onun felsefesinde, hatta tanrı tasvirinde dahi, maddesel olmayan hiçbir şeye yer yoktur. Peki ama, Epiküros için, madde nedir? Epiküros, madde hakkında, Demokritos'un atom kuramını temel alan görüşlere sahiptir. Varlık, atomlardan ve atomların bulunacağı alan olan, boşluktan ibarettir. Atomlar, ağırlığa sahiptir, birleşerek ve ayrılarak maddeleri, algıladığımız dünyayı oluşturur. Epiküros, hiçbir şeyin yoktan var olamayacağını ve varken yok olamayacağını düşünür. Atomların oluşturduğu evren, uzay dokusu anlamında sınırsız ve içinde bulundurduğu atom sayısı açısından sonsuzdur. Kıyaslamak gerekirse, Aristoteles felsefesinde evren, sonlu ve sınırlıdır. Oysa evren sınırlı olsaydı, ileride tarih sayfalarında Bruno'nun okçu eğretilemesinde tekrar göreceğimiz gibi, evren dışında bir şey olmamalıydı. Epiküros'un tasvirinde, atomlar sonsuz küçüklükte değildir. Sadece gözlemlenemeyecek kadar küçüktürler. Bu durum, fiziksel anlamda olmasa da, hesaplama anlamında bölünebilecekleri anlamına gelmektedir. Ayrıca kütleleri sebebiyle toplanmaya, çökmeye mecburdur. Bu çöküş, hem evreni sonlu kılacak, hem de madde çeşitliliğini imkansız kılacaktır. Ancak evrenin ve atomların sonsuz olduğu durumda, nihai çöküşle gelen bir sondan söz etmek imkansızdır. Ama sonu gelmeyen bir çökme sürecinden söz edebiliriz. Epiküros, sonsuz evrende yön tayinini kendi bedeni üzerinden tanımlamaktaydı. Bu düşünce bir tür görelilik kuramıdır. Atomların ağırlığından ve sürtünmesiz ortamdan doğan, sonsuz hızda olmaları gerektiği fikrine karşı ise, klinamen teorisini ortaya atmıştır. Klinamen, sapma demektir. Bu teoride, atomların boyutsal farklılığı ve çeşitliliği, sapmalara, çarpışmalara ve kararsız, rastgele hareketliliğe yol açar. Sapan, çarpışan ve nihayetinde doğrusal yol izlemeyen atomlar, sonsuz hızda olsalar da, belirli sürelerde uzun mesafeler kat edemez, birçok yön değiştirme sonucunda kısa mesafeler kat ederlerdi. Ancak bu rastgelelilik durumu, ileride etik felsefesinde göreceğimiz büyük sorunlara yol açacaktır.
Evrende sonsuz atom olması ve boyut olarak sonsuz uzayın varlığı dolayısıyla, evrenin farklı noktalarında, farklı zamanlarda, birden çok dünyanın var olabileceği anlamına gelir. Epiküros, bu ihtimali düşünmüş ve birden çok dünya olabileceğine kanaat kılmıştır. Epiküros, ruh kuramında katı materyalist düşüncelere sahipken, bedenden bağımsız bir ruh kuramı geliştirmesini bekleyemeyiz. Ruhu, bedenin içinde bir kompozisyon olarak sunabilmek adına, daha ince, hareketli ve hafif atomlardan yapıldığını düşünmüştür. Ruhun işlevlerini, duyum, duygulanım ve düşünme olarak tanımlamıştır. Ruhun, anima ve animus olarak iki kısımdan oluştuğunu iddia etmiştir. Animus, akıllı olan kısmı tasvir ederken, anima, bedenin canlılık faaliyetlerini yöneten, daha ilkel bir kısmı ifade etmektedir. Bedenle bir kompozisyon halindeki ruh tanımı, doğal olarak, ruhun bedenle birlikte öldüğüne kanaat etmesiyle sona erer. Epiküros'un felsefesinde ilgileneceğimiz sıradaki konu, Tanrı kuramı veya diğer adıyla teolojisidir. İlginç şekilde, materyalist doğa kuramına rağmen, Epiküros için tanrılar vardır. Bu tanımda dikkat etmemiz gereken kısım, Tanrı'nın değil, tanrıların olduğunu düşünmesidir. Tanrı kuramı, Aristoteles'in tanrı kuramına benzemektedir. Epiküros'un tanrıları, kendi kendini temaşa eden, mutlu ve ölümsüzdür. Mükemmel bir şekilde vücut bulması gerektiğini düşündüğü tanrıları, insan vücutlarını mükemmel bulduğu gerekçesiyle, insan biçiminde tahayyül etmiştir. Elbette atomlar ve boşluktan kurulan bir evrende, tanrılar da bu modele uygun var olmak zaruretindedirler. Gayet cisimsel, maddeden oluşan bir tanrı tasviri vardır. Ancak bahsi geçen bu cisimler hakkında, açık bir anlatım olmaksızın, yarı cisimsel olduğunu söylemiştir. Etik felsefesine etki edecek en önemli husus ise, erekselliğin reddidir. Böylece görmek için yaratılmış bir gözdense, gözün varlığından sebeple oluşan bir görme yetisi modeli benimsemiştir. Varlıklar, işlevleri dolayısıyla yaratılmıştır düşüncesine kıyasla, var oldukları için bir işleve sahip oldukları düşüncesi, materyalist doğa kuramıyla örtüşmektedir. Son olarak, ahlak felsefesine geldiğimizde, diğer felsefi düşünceleriyle uyumlu bir ahlak anlayışı görmek isteriz. Ancak, böyle midir? Biliriz ki, ahlakın varlığından söz edebilmek için, ilk önce özgürlükten söz edebilmeliyiz. Bu bir koşuldur. Nihayetinde özgür iradesiyle karar alamayan birinin, ne niyetinden, ne de ahlakından söz edilebilir.
Epiküros felsefesinde bu kısım, ciddi çelişkiler ve belirsizlikler taşımaktadır. Tanrıların varlığı düşüncesi dışında, hiçbir ihtimal, özgürlüğün olmadığı bir evrende, ahlakın olabileceği düşüncesini sağlayamayacağını düşünmüştür. Epiküros'tan etkilenen ve çok sonra yaşamış olan Lucretius, maddesel evrenin serbest ve başına buyrukluğuna rağmen, yine de özgürlükten söz edilebileceğini savunmuştur. Özgürlüğü semavi dinlerde göreceğimiz, külli irade ve cüz'i iradeye benzer şekilde ikiye ayırmış, evrenin yasalarının determine ettiği büyük hareketler ve kişilerin niyetle yapabileceği küçük hareketler olarak iki ayrı özgürlük tanımı ürettiğini görürüz. Şu soru aklımıza gelecektir: eğer her şey, atomların hareketleri doğrultusunda belirlenmişse, ne için mücadele ediyoruz? Sonucu nasıl değiştirebiliriz? Epiküros, böylesi kaotik bir evrende, şans, baht gibi belirleyicilerden uzakta, bir mutluluk formülü sunmaya çalışarak, bu tartışmalardan bir çıkış yolu olarak psikolojik determinizmi sunmuştur. Psikolojik determinizm, kişinin kendini gerçekleştirmeyle, sağduyu ve bilgelik yoluyla, çevresel koşullara rağmen mutlu olabileceği tek yoldur. Haz, mutluluk için tek seçenektir. Epiküros, en büyük acının ölüm korkusu, en büyük hazzın ise acısızlık olduğunu öne sürmüştür. Epiküros'un haz ile kastettiği şey, bedensel ve dinamik olan hazlar değildir. Tam tersine statik ve ruhsal hazlardır. Ruhsal hazlardan kasıt, bir kayıtsızlık hali değildir. Kendini sakınma ve koruma halidir. Siyaset felsefesinde ise, ahlak felsefesine paralel, minimal bir öğreti görürüz. O, politik siteye karşı, bireyselleşmiş, dostlarıyla bir arada geçirilen zamanın, gerçek bilgelik olduğunu söyler. Toplumun kuruluş gayesinin ortak fayda olduğunu, sözleşmelerin bu vasıtayla adalet arayışını sembolize ettiğini, dillerin bu vasıtayla zamanla evrimsel şekilde oluştuğunu, kendiliğinden gelişen ortak bir anlaşma aracına dayandığını, böylece farklı dillerin, farklı anlaşma biçimlerini, sözleşmeleri ifade ettiğini düşünür. Bilmek gerekir ki, filozof sayısınca farklı görüş vardır. Bu görüşlerin kimisiyle uyuşacak, kimisiyle ise ayrışacaksınız. Felsefenin doğasında olan bir şeydir bu. Kendini gerçekleştirmenin, aramaya inanmanın teması tam da budur. Sıradaki bölümün tamamı stoacılık felsefesi üzerine olacaktır. İlginizi çekeceğini umarak, takip etmenizi temenni ederim. Hoşça kalın.